Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Tower of Hell oynuyoruz. Evet, gene part 3'ü yani bölüm 3 ile karşınızdayım. Bu nasıl parkur lan? Uzun bir aradan sonra gelmiyordu. Şimdi çekeyim dedim ve çektim. Önceden kötüydü, şimdi daha kötüyüm. Şaka yapıyorum. Ben konuşa konuşa zaten bir yere varamıyorum. Anam atladım. Nereye? Ha, dön. Dön bakayım sen. Hobidik. Tam kolaymış bu. Zor gibi gözüküyor ama kolay. Tamamdır. Turuncu yerleri. Tower of Hell eskiden daha kolaydı. Şimdi bayağı zorlaşmış. Bir de bayağı bir stage eklenmiş. Burayı hiç sevmiyorum biliyor musun? Kafa vurmadan. He, şöyle. Şuradan. Bir kere bitirsem benim için yeterli. Ben oradan gitmeyeceğim. Tamam. Burayı da geçtik. Ya bu ne incecik şeyden geçirtiyorlar ya. Bu ne? Tamam. Artık Tower of Hell'de ileri giderken her tarafa bakıyorum, yoksa hep troll oluyor. Ben zaten parkur yaparken hep şey oluyor. Şey ölüyorum, troll ölüyorum, parkur çakışmasını ölüyorum. Hiç kendim düşerek, yani çoğunlukla onlara ölüyorum. Kendim düşerek az ölüyorum. Tamam. Aa, bunu hiç sevmiyorum ki ya. Bunu hiç sevmiyorum. Oğlum atlayacak yer yok. En sevmediğim. Mal gibi oraya da kolunu vurmazsın ya. Gerçekten mal gibi oraya kolunu vurmazsın. Ya konuşmadan video dışında yapıyorum. Gerçekten video dışında arda arda kaç defa bitirdim. Videoya girdiğimde konuşunca bir türlü yapamıyorum ya. Bir türlü yapamıyorum. Az daha düşüyordum gene. Ben arada bir sessiz kalacağım. Buradan kafamızı vurmayarak. Tamam. Buradan da zıpla. Bu siyah yer. 2 saat burası dolandırıyor ya. Zıplayıver. Çekirge gibi zıplıyorsun. Tamam hadi. Ne uğraştırdım be. 500 yıl gidiyoruz. En sevmediğim yere tekrardan gelmiş bulunmaktayım. Benim her yer en sevmediğim yer. Bak buraya mal gibi elini vurma şimdi. Bu ne lan? Bakın ben bunu denedim. Buradan atlanılmıyor. Gerçekten atlanılmıyor yani.
Oradan nasıl yapacağız? Orası atlanmıyor ki. Yani oğlum. Benim de arkamda izim var da takmıyorum. Bir tane kutu açtım geldi. Ama takmıyorum çünkü önümüzü kapatıyor. Ya da takayım takayım. Onu takacağım diye öleceğim. Tamam. Yeşili takacağım. Yeşil daha güzel. Kapat. Evet, buradan kapanıyor. Tekrardan ilerliyoruz ya. Aynı parkurları yapmak çok sıkıcı. Tamam. Gene bu yere geldik. Acaba şuradan şuraya zıplar. Zıplama olsa belki zıplar da. Zıplama yok. Yüksek zıplama. Olmadığı için olmaz. Niye herkes dondu bir anda? Yeşiliz beni rahatsız etmiyor. Arkamdakileri çok rahatsız ediyor. Mesela bir şey iz çıkartıyorlar partiküllü martiküllü. Ben öyle bir şey çıkarsam takmam. Ama böyle sade bir şey çıkartınca takarım. Ya harbi atladım mı? He bak. Aa, atlıyormuş. Erken zıplamaya basmam gerekiyormuş. Nerede bu yer? Ha, oradaysa böyle gidelim. Ama böyle gitmek de tehlikeli ya. Neyse gidelim. Gel hadi buraya. Sen bana gel, ben sana gelemem. En azından bitireyim bari şunu. Bitirmek istiyorum, az da ölüyordum. Haydi gel gel. Tamam. Düşmeyeyim lütfen ya. Ama bu gelmiyor. Gelsene birader ya. Kaçtır. Tamam. Ya en sevmediğim şu dönen şeyler. Hadi. Ah. Bizi bitirdim be. Bitirdik. Ama parkuru bitirmem lazım. At yarışı. Bitirmem lazım. O benden önce bitirecek. Bitti. Lan yanlışlıkla şey var. Evet, o benden önce bitirmiş.
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar oldu. Yani daha uzun yapardım da artık partlara böleyim çünkü uzun oluyor video. Bu videodan bu kadardı. Kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Ve 40 abone olduğumuz için, yani 43 falan abone olduğum için çok teşekkür ediyorum hepinizden. 50'ye doğru adım adım gidiyoruz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bunun partları devamı gelir.